Merhaba, ben Burak Şengül, Selin Demirer'le beraber Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırladığımız haftalık piyasa notlarına hoş geldiniz. Sizin için yine geçtiğimiz haftanın öne çıkanlarını ve tabii önümüzdeki günlerde nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşacağız. Oldukça hareketli bir haftaydı, değil mi?
Hem de nasıl?
Özellikle Cuma günü Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole'dan verdiği mesajlar yani piyasaların yönünü tamamen değiştirdi resmen. Başta her şey biraz tatsız gibiydi sanki, özellikle teknoloji tarafında. S&P 500 Perşembe kapanışıyla baktığımızda üst üste 5 gün düşmüştü. Ama sonra işte o Jackson Hole rüzgarı esti. Gelin bu rüzgarın önce küresel piyasaları, sonra da Türkiye'yi nasıl etkilediğine sizin için daha yakından bakalım. Haftanın ana teması neydi? Bu iyimserlik kalıcı olabilir mi? Hepsini masaya yatıralım.
Kesinlikle haftanın kırılma noktası dediğin gibi Cuma günüydü. Fed Başkanı Jerome Powell Jackson Hole'daki konuşmasında piyasaların belki de beklemediği kadar güvercin bir ton kullandı. Yani faiz indirimine yeşil ışık yaktı diyebiliriz.
O ifade çok konuşuldu.
Evet, özellikle risk dengesi politika duruşumuzu ayarlamamızı gerektirebilir ifadesi. Bu, Eylül ayında bir faiz indirimi olasılığını bayağı kuvvetle işaret etti. Hani aylardır bir faiz indirimi beklentisi vardı ya piyasalarda. İşte bu adeta bir bayram havası yarattı diyebiliriz.
O bayram havası dediğin şey endekslere de hemen yansıdı tabii. Cuma günü S&P 500 %1,5 gibi yani çok güçlü bir ralliyle neredeyse tarihi zirvesine geri döndü. Haftayı da %1000'de 3 artışla 6470 puandan kapattı.
Evet.
Nasdaq, teknoloji ağırlıklı endeks, Cuma günü %1,9 zıpladı ama haftalık bakınca binde 6 ekside kaldı yine de. 21.503 puanda ama o cumadaki dönüş çok kritikti bence.
Kesinlikle.
Dow Jones ise %1,9'luk bir sıçrama yaptı ve 2025'teki ilk rekor kapanışını gerçekleştirdi. Yani Powell'ın sözleri hakikaten sihirli değnek gibi dokundu sanki piyasalara.
Aynen öyle. Çünkü faiz indirimi beklentisi demek özellikle borçlanma maliyetlerine çok hassas olan, hani o yüksek büyüme potansiyelli teknoloji şirketleri var ya, onlar için çok olumlu bir gelişme. Faizlerin düşeceği beklentisi bu şirketlerin gelecekteki karlarının bugünkü değerini arttırıyor. Hisselerini de daha cazip hale getiriyor doğal olarak.
İşte Cuma günü o sert tepkiyi görmemizin nedeni bu.